Televizyon kumandasının televizyonun hemen yanına koyulmasına takıntılıyım. Bu şeyin adı uzaktan kumanda. Adı üstünde. Uzaktan. Yani ben kalkıp televizyonun yanından o kumandayı alıp sonra değiştireceksem bunun hiçbir anlamı yok. Yapma. Ne olur. Yine lafı yediğine oturttun üstad ya.
Benim çok salakça bir takıntım var. Kaldırımda yürürken ağlıyor bile olsam o çizgilere basmam. Bastıramazsın beni. Sözdüremezsin beni. Biraz daha durursam Yıldız Tilbe'ye bağlayacağım. Hadi bay. Bir de yazı yazıyorsam hep alt alta olacak. Bir yerlerden çıkıntı olmayacak.
Ailemle yaşadığım dönemlerde evimiz zemin kattaydı. Ve ben her eve girişimde asansörün çağırma düğmesine basardım. Hayır, o sıfırda durmalı. İstatistik olarak en çok kullanılacak yer orası. Ben kullanmıyorum belki ama dursun. Bir gün yapmayacağım dedim. 10 dakika sonra tekrar gelip bastım yani.
Başlıyorum. Bol pantolonlarımın sol paçasını katlarım. Ayrıca bir yanağımdan öpüyorsan diğerinden de öpeceksin, eşek değilsin ya. Ayrıca tuvalete girmişsen ve pisse, sonrasında benim pislettiğim düşünülmesin diye iyice temizler öyle girerim. Lanet. İnsanların burasına dokunmayı çok severim. Bir de kadifeyi ellemeyi.
Yeni oluşan bir takıntım var. Artık ilk baktığım uygulama Pokemon Go oluyor. Pokemon'larım yerli yerinde mi diye bakıyorum. Bir yere gideceksem eğer evden yarım saat önce çıkıyorum civarlardaki Pokemon'ları yakalayabilmek için. Buradan Japon yetkililere sesleniyorum. Ağzımıza sıçtınız. Teşekkürler.
Kafasına telefon düşürdüm. Aşkım iyi misin? Kedi uyurken uyandırmak. Fena takıntım. Bak. Ne? Ne? Kızma bana. Kızdın mı?
Ya benim en büyük takıntılarımdan bir tanesi şu mesela. Sokakta yürüyoruz, bir bank gördük ve oturacağız. 3 kişiyiz. Asla o kişiyle yan yana oturamam. Onları banka oturttururum, ben yere otururum. Garip bir takıntı çünkü hani ortalarına oturduğum zaman böyle ikisine falan yere otururum ve ikisinin de yüzünü görürüm. Sıkıntı yok.
Şu sakızı çiğniyorsun, iyi hoş güzel ama neden ağzını açarak ve şapırdatarak çiğniyorsun? Hani illa 44 numara ayakkabıyla ağzına mı vurayım? Ağzına kolumu sokacağım, en sonunda o olacak ya.
Süslenmiş bir gelin arabasının arka camına bakarak gelin ve damadın isimlerinin baş harfinden isim üretmek. Evet.
Hepsini söylersem bana salak dersiniz. O yüzden hepsini söylemeyeceğim. Sadece birkaç tanesini söyleyeceğim. Omzuma dokunmadan uyuyamıyorum. Parfüm sıkmadan uyuyamıyorum. Atıyorum biri burama vurduğu zaman bu tarafa vurmadan duramıyorum. Gülerken <laughs> yapmadığım zaman güldüğümü anlamıyorum. <laughs>
Kitapların son cümlesini okumak. Aslında yanlış bir şey. Bazen spoiler yiyebiliyorsun bu konuda. Ama yazarın o kitaba son nefesi nasıl verdiğini görmek inanılmaz ve kontrol edilemez bir merak uyandırıyor bende. Bu sebepten dolayı da hep okuyorum. Bazen bir kelime, bazen bir cümle oluyor.
Genelde de çok takıntılı bir insanım ama en büyük takıntım yolun asla sol tarafından yürüyemem. Hep sağ tarafından yürürüm. Toplu taşımalarda da asla sol tarafta oturmam, sağ tarafta otururum. Yani ayakta gitmeyi tercih ederim ama sol tarafa oturmam yani.
Ben yatarken telefonumu muhakkak şarja takarım. Çünkü sabah kalktığımda onu %100 görmek isterim. Kafamı yastığa koyduğum zaman odada en ufak bir ışık olmaması lazım. Elektronik aletlerin ışığı yanmaması lazım. Ama ne hikmetse her gün o... Küfür etmeyeceğim. Monitör, yazıcı, hoparlör hepsinin ışığı açık oluyor.
Mesela saçma takıntılarım şöyle bir şey. Her gün kalktığımda şu ihracat fazlası var ya, şu var ya şu, şu var ya şu. Bununla böyle oynamadan hayatta çıkmam.
Mesela yatağımı hiç toplamam. Çünkü gece bir daha yatacağım abi, niye toplayayım ki? Değil mi? Bir de asla salonda evde oturmam.
Gece böyle yatağa yatarsın, tam yattığın anda telefondan bir bildirim sesi gelir. O bildirime kesinlikle bakmam lazım. Bakmazsam uyuyamıyorum. Hani ne uyku tutuyor ne uyuyabiliyorum. Çok lanet bir durum ya.
Benim şöyle bir takıntım var. Böyle Arizona kertenkelesi gibi dans eden tipler var ya. Bu videoları gördüğüm zaman böyle arda arda izleyesim. Çok gülüyorum, ne bileyim. Baksana abi şu figürlere.
Eğer evimdeysem kendime özel çay bardağım, kaşığım, çatalım falan vardır. Ayrıyeten başka bir şey kullanmam, kullanamam yani. Bir de benim insan takıntılarım var. Şu an en önemli şeyin üstüne parmak basmış bulunmaktayım. Benim çözmem gereken şey insan takıntısı.
Uyumadan önce bütün sosyal medyalara girip tek tek bakmazsam uyuyamıyorum. Yani bu biraz takıntı değil, sosyal medya hastalığı da olabilir ama saçma olduğu kesin. <laughs>
Çok güzel bir takıntım var aslında. Yolda kedi yürürse yanımda ben konuşma ihtiyacı görüyorum ve bayağı konuşuyorum yani kediyle. Yapmazsam kötü oluyorum. Kediyi dışlamış oluyorum. Bilmiyorum.
Pisuara işerken yanımdakinin bana bakıp bakmadığını kontrol etmek. Alaturka tuvalete ayakta işerken o lekelere böyle nişan alıp onları yok etmek. He bir de şu var. Burnumu karıştırdıktan sonra etrafa şöyle bir bakarım. Burnumu kaşıyormuş gibi yaparım şöyle.